Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitapla karşınızdayız. Bu kitabımız Eskişehirli Zekiye. Türkiye Çocukları 3 serisinden. Şenol Yanık yazmış. K Kaliteli Eğitim Yayınları 8. kitap serinin 8. kitabı ve 64 sayfa. Bu kitabımızda Eskişehir Zekiye'nin hayatını anlatırken bize Eskişehir'den bolca bilgi veriyor. Peki Eskişehirli Zekiye. Eskişehirli Zekiye'yi kitapla anlatıyorlar. Fakat nasıl anlatıyorlar? Şimdi Hülagi amca diye birisi var. O da satranç oynamayı falan çok seviyor. Bir gün Zekiye ile tanışıyor. Onlar da komşularmış ama hiç karşılaşmıyorlar. Bir gün tanışıyorlar ve Hülagi amca Zekiye'yi, Zekiye de Hülagi amcayı çok seviyor. Aradan bir yıl sonra sanırım Hülagi amca vefat ediyor. Sonra işte yakın akrabaları falan miras için toplanıyorlar evinde işte. Kendilerine göre düşünüyorlar. Miras kalırsa satalım, çok para ediyor işte. Yeni bir villa alabiliriz gibi tartışıyorlar, konuşuyorlar. Ondan sonra bu miras kime bırakıldı diye avukat geliyor ve mirası okuyor. Pardon, vasiyeti okuyor. Bakalım kitabı okuyalım, vasiyet kime kalmış? Ne vasiyeti ya? Her şeyi karıştırdım. Bakalım miras kime kalmış? Bu şekilde bir kitap. Çok güzel bir kitap. Türkiye Çocukları 3 serisinden en sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Bayıldım bu kitaba. Bu arada arkadaşlar benim Türkiye Çocukları 3 serim bittiği için 2'ye başlayacağım. Okuduğum kitapların hepsini söyleyeyim. İzlemediyseniz onları da izleyin bence. Bursalı Ertuğrul, Kastamonu Şerife, Mardinli İsmail, Gaziantep'li Reyhan, Malatyalı İlyas, Mersinli Nesrin, Manisalı Aybars, Eskişehirli Zekiye, Sakaryalı Necip, İstanbullu Lila. Bu kadar 10 kitaptan oluşuyor. Ben hepsini de okudum. Bence o diğer kitapları da izleyin. Kitap tanıtımımız bu kadardı. Bir dahaki kitabımıza kadar hoşçakalın.